ATATÜRK'ÜN kişisel özellikleri şöyle sıralayabiliriz. Disiplinli olması. Mustafa Kemal Atatürk belirlediği hedeflerden asla vazgeçmemiştir ve çok çalışmıştır, çok gayret göstermiştir. Savaş esnasında bile boşluk bulduğu zamanlarda kitap okumaktaydı çocuklar. Yani bu durumda kendini geliştiren bir insandı. İleri görüşlü bir insandı çocuklar. Yaptığı birçok değişikliklerle ileride neler olacağını tahmin etmiştir ve haklı olduğu ortaya çıkmıştır. Çalışkan ve sabırlı bir insandı çocuklar. ATATÜRK'ÜN kişisel kütüphanesinde binlerce kitap bulunmaktaydı. Vatanını ve milletini çok seviyordu çocuklar. Gerekirse canını seve seve feda edercesine mücadele etmişti, savaşmıştı, uykusuz kalmıştı. Ümitsizliğe yer vermedi çocuklar. Bir sürü düşman, bir sürü donanmayla geldikleri zaman bile asla korkmadı, kaçmadı ve yılmadı. Sürekli mücadele etti.